Ahmet'in kuşları. Ahmet'in en sevdiği şey kitapların resimlerine bakmaktı. Renkli renkli sayfaları incelemekten çok keyif alırdı. Bir gün babası ona kuşlarla ilgili bir kitap aldı. Ahmet kitabın sayfalarını hemen karıştırmaya başladı. Kitapta çok güzel kuş resimleri vardı. Babası "Kitabına yarın da bakabilirsin. Bugün hava çok güzel. Bahçeye çıkmak ister misin?" diye sordu. Ahmet'in canı bahçeye çıkmak istemiyordu. "Hayır babacığım. Odamda yeni kitabımı inceleyeceğim." diye cevap verdi. Ahmet yatağına uzanıp kitabın sayfalarını tek tek çevirmeye başladı. Sayfalar kuş resimleriyle doluydu. Sayfaları çevirdikçe uykusu gelmeye başlamıştı ama kitabını elinden bırakamadı. Sonra yavaş yavaş gözleri kapandı. Gözlerini açtığında kendisini kocaman bir bahçede buldu. "Nasıl geldim ben buraya?" dedi kendi kendine. Önce biraz şaşırdı ama sonra bahçede gezmeye başladı. Çeşit çeşit kuşlar etrafında uçuşuyordu. Ahmet kuşları izlemeye başladı. Şu taklacı güvercinler ne de güzel dönüyor. Kumrular da gu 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 diye ötüyor. Ahmet kumruları taklit etti. Kukuku. Sığırcıkların tüyleri güneşte parıl parıl parlıyor. Serçeler küçücük kanatlarını açmış uçuyor. Kırlangıçlar uçarken ne de güzel süzülüyor. Martıların sesleri ise uzaktan geliyor. Onları göremiyorum ama seslerini duyuyorum. Neredeler acaba? Martılar, martılar. Ahmet mart sesleriyle birden uyandı. Kendisini yatağında bulunca şaşırdı. Aa bahçede değilmişim, hepsi rüyaymış dedi. Babamla dışarıya çıksak kitaptaki kuşları görebilirim diye düşündü. Birlikte sahile indiler. Ahmet kuşları görünce sevinçle onlara el salladı. Marsılar da Ahmetle babasının etrafında uçmaya başladı. Güneş batarken martların uçuşunu mutlulukla izlediler. <laughs>